Şimdi mesela bu konuda biliyorsun başladıkları zaman sezona Sergen Hoca ne yaptı?
Buyur hocam.
İki tane genç oyuncuyu çıkardı piyasaya. Kaleci Ersin ve Rıdvan. Ve N'Sakala'dan önce Rıdvan'la oynamaya çalıştı.
Evet.
Bir baktı ki <clears throat> olmuyor. Olmuyor. Fizik açısından yok. Pozisyon bilgisi açısından yok. Oyun kurgusu açısından yok. Sonradan tekrardan doğru yolu buldu. N'Sakala'yı aldı. N'Sakala ile Larin orada çok iyi işler yaptılar. Yani Larin'in esas ana mevkisi olmamasına rağmen. Şimdi biz tabii hepimiz bir Ghezzal'a kilitlendik. Niye kilitlendik? Kornerden vurdu. İşte Vida geldi, Wellington geldi, yüklendiler, vurdular, gol attılar. Doğru mu?
Evet.
Haydi dedik ki asist yazalım buna. Duran top oldu, geldi. Belli zaten duran toplarda gidenler gene aynı kalıplar. Onlardan ama öyle bir maçta oldu ki iki tane, üç tane de bizim amiyane tabirimizde hocaların da söylediği ağzına bıraktı deriz ya, ara topları bir bıraktı. İşte 10 numara asist esas onlar. Biz hep de şeylere ne bahsettik? Caner'le Gökhan Gönül'ün senelerce aynısını yaptılar ve yedi golleri.
Gönül'ün.
Kimse de kapatamadı. Burada da uyanamadılar. Vida öne gitti, arkaya gitti. İşte Larin geldi, Abu geldi. Siz ortaya kestikten sonra yüklenenleriniz varsa burada da dizilişinizde de bir farklılıklar. Eğer savunmanızı yapamıyorsunuz ki yanlardan gelen toplarda hep konuşurlar ve işte yok alan savunması, adam savunması falan. Abi geçeceksin onu. Orada öyle bir kargaşa var ki kendi kalene bile dokunursun, gol atarsın. Bunlar yaşandı. Bunları şimdi biz çok üst seviyeye çektik. Her zaman şunu söyler teknik direktörler veyahut da bu işin içinden gelenler. Bu sezon bunu gördük ama önümüzdeki sezon aynı performansı yaşayabilecek mi? Bu oyuncuda veyahut da oyuncularda. Bu başka takıma gittiği zaman aynı performansı yaşayabilecek mi o takımda? Bunlar hani geceyle gündüz gibi olaylar. Biz birisine odaklandığımız zaman onu öyle bir abartıyoruz ki bulunmayan Hint kumaşı <laughs> durumuna getiriyor. Olsa zaten madem bu kadar çok üst seviyelerde olmuş olsa zaten köprüden çıkışa, hani son çıkışa gelmez. Oralarda isteyenler olur bunu. 5 milyonlar verirler. Ki Monaco dönemi.
Ya da hocam Katar verecek yıllık 6 milyon.
Katar'a gider bak oralı, o farklı bir şey.
Tam gitsin Katar'a. Gider ya tabii.
Zaten bizden sonra gidilen yer oraları.
Tabii. Tabii.
Ha, genç
Yüksek ihtimalle de öyle olacak yani.
almış olsak amenna. Genç de hiç olmazsa senin menajerin falan gene atıyorum PSV'ye veriyor. 3 kuruşa gidiyorsun. Ne bileyim işte Groningen'e veriyorsun. İsviçre'ye veriyorsun. Bir yerlere veriyorsun. Ama yani çok da fazla abartmayalım. Tamam geldi sezonu geçirdi. Şimdi sen orada hangisini
Fazla mı abarttık diyorsun abi?
bence çok fazla abartıldı. Çok yani. Amrabat'ı da biz çok abarttık. Dünyanın parasını verdik. O aşağı yukarı 10 milyona falan patladı. 10 milyona o dönemin zirvede olan Türk topçuların hepsi Galatasaray'a geliyordu. O parayı.
Bunların içinde kimler var? İsimlerini saymayayım, boş ver. Yani onun için abartmayalım abi. Bir de büyük büyük rakam 4 sene. Yani az buz rakam değil.
Tabii tabii.
Şu andaki konumuzdan yola çıkıyoruz biz.
Bakın Adem Ljajic'in Beşiktaş'taki kiralık performans sezonunu hatırlayalım. 7-7,5 milyon euro satın alma opsiyonu vardı.
Opsiyon.
Ve Lens'in Fenerbahçe'de oynadığı kiralık sezonu hatırlayalım. Şimdi sözleşmeyi aldıktan sonra iş başka bir şey. Sözleşmeyi alana kadarki kiralık sürecindeki performans başka bir şey. Öte yandan mesela genelde Kuzey Afrikalı oyuncularda zaman zaman bazı problemler çıkar ama Ghezzal çok öyle bir şey gibi göstermedi. Yani iyi takıma adapte, uyumlu, sorunsuz bir adam gibi gösterdi ama 4 yıl bu ekonomik şartlarda çok yüksek. Vida'ya 3 artı imza parası verdiğiniz zaman o dönemin 90 milyon euroluk Beşiktaş'ın da göze biraz çarpıyordu ama çok göze batmıyordu. Çok göze çarpmıyordu.
Kimler vardı orada?
Hadi şimdi verin bakalım. O yüzden diyorum bugün size 2, 250, 2,5 ya Ghezzal'a da verilir gibi görünebilir ama 2 sene sonra Türk futbolu ve kulüp ekonomisi öyle bir yere gider ki bu adamdan bugün Lens'te kurtulmaya çalıştığınız gibi kurtulmaya çalışırsınız ama kurtulamazsınız.
Kurtulmak istersin. Veyahut da şey gibi şu anda Galatasaray'da Feghouli'den falan kurtulmak istiyor ya.
O yüzden bu planları yapmak lazım. Tabii Falcao, Feghouli bir sürü hikaye. O yüzden çok ince eleyip sık dokumak lazım.
O şey bulmak lazım. İşte artık hep söyleniyor da onları. <laughs> Bir türlü yaptığımız yok. Bonservisi daha önceden bitecek oyuncularla önceden temas kurmak. Ama gene de şeye geliyor işte. Diyoruz ya benim sistemime uymuyor. Ona <laughs> uymuyor. Hangisi nereye uyuyor onu da bilemiyoruz yani. Biz artık farklılıklar yaratmamız lazım.
Tabii.
Yani oyuncu bazında da farklılıklar.
Evet.
Biraz evvel ne konuştuk Galatasaray'da? Alanya'ya gelen o Türk çocuğumuzu sen 200 bin euroya falan Sion'dan o dönemlerde alacaksın, getireceksin.
Evet.
Şimdi 3 milyonu falan da almayacaksın.
Hocam Boupendza'yı 7 milyon euroya almak çok kolay iş. Bu
Kolay.
Değil tabii.
transfer başarısı değil. Mesele Boupendza'yı 500 bin euroyken bulmak.
Ama alamazsın ki.
Bak
Almaz ki kimse.
almaz, beğenmez şimdi.
Ben kusura bakma lafını kestim.
Estağfurullah.
Ben bunları çok yaşadım.
Evet.
Bunun içinde aşağı yukarı bulunduk. Çok yaşadım. Ne oyuncular keşfediyorsun. Belki yaşı çok ufak. Ama rağbet görmüyor.
Evet. İşte Sörloth'u 1 milyon euroya bulup <laughs> üzerinden 10 milyon euro kazandığınız zaman kıymetli. Ama bunu bir kere yaptığınız zaman maalesef bu tesadüfmüş gibi çıkıyor ortaya.
Gibi ha, aynen.
Çok var ama.
Şimdi bunun bir sürekliliği, seyri olmazsa şimdi Rosier Beşiktaş scout transferidir mesela.
Çok var.
Bak demek ki yapılabiliyormuş. Kafayı biraz Kuzey Avrupa'ya, Orta Afrika'ya, Latin'e, yani çünkü burada bir ekipleriniz var ve para ödüyorsunuz bu scoutlara. Bunlardan faydalanmak lazım. Ve Ghezzal'ın transfer sürecini hatırlıyor musunuz? Hoca bizim Hakan Gündoğar'a verdiği röportajda A Spor'da dedi ki, şöyle dedi telefondan dedi bir dakikada dedi izledim bunu bana getirin dedim dedi. Bak Evet, Ghezzal'a çok iyi işledi. Ghezzal müthiş bir performans gösterdi. Hepsi kabul ama bu doğru bir transfer metodu değil. Bu doğru bir futbol aklı yönetim şekli değil. Yani telefondan bir dakika izleyip bir kere olur. Hadi tuttu oldu.
Belki de ağam veya ne söylemiştir o kadar tabii.
Tabii ya, bir de sever hoca böyle açık sözlüdür ya.
<clears throat> Yalnız şu var. Şu dönemde kimse demesin ki ben gidiyorum izliyorum.
O
Herkes sistemden izliyor.
tabii.
Yok çünkü gidemiyorsun. Pandemiden dolayı bir yere gidemiyorsun.
Hocam pandemi öncesi de bizim çok bu konuda iç açıcı şeyimiz yok ya.
Ben şahsen kendimden çıkayım.
Yok, siz öyle büyük kulüplerin genelde zaten sıkıntılı.
2010 2014'e kadar yani 14'ün başı 2013'ün aralığı diyelim. 45 tane ülke dolaşmışım. 45 ülke. Uçaktan iniyordum, salı günü iniyordum. Nereye gideceğim? İşte bir sıcak ülkeye gideceğim. Kuzeyden gelmişim. Hadi eşyalarımı cuma günü biniyordum gene gidiyorum. Bir de Güney Amerika'ya gittiğim zaman minimum bir ay.
O bir ay.
Minimum.
Evet. Sanki biraz oyuna ortak olabildik gibi hocam ya. Biraz yarı tarafa geçtik.
Çok bölük pörçük bakıyoruz da
Çok üretemedik rakip ceza sahasında ama.
Vallahi hocam Galatasaray fena oynamıyor.
Ha, evet, bir öne çıktı yani Galatasaray.
seyredemiyoruz tabii. Tam kendimizi veremediğimiz için.
Ya tabii kendi yayınımıza konsantre olduğumuz için.
Ama görünen sadece çok basit bir top kayıplarında çıkıyormuşuz gibi gözüküyor. Tabii tam incelemek lazım. Yani Beşiktaş'ın ben transfer politikasını çok doğru buluyorum.
Doğru. Doğru.
Yani doğru yapıyorlar. Minimum rakamları bulmanız lazım. Maksimum rakamlar değil.
Tabii şimdi
Onlardan başarı elde edeceksiniz.
yönetim içinde deneyimli isimler var. Bu işi bilen isimler var. Transfer dehası işte. Erdal abi, Torunoğulları, Emre Bey, Adnan Dalgakıran. Başkan zaten o başarılı dönemlerde yöneticilik yapmış bir isim.
Ya kılı kırk yarar ya.
Ben de
O var ya bir bak ben yaşadım diyorum ya.
<laughs>
Sayın Başkan'la birlikte Cenk'in transferini birebir yaşayan birisi.
Çok sıkı pazarlıkçı değil mi?
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Adamlar gidecek uçakla, Everton gidecek. Maçlara yetişecekler. Şey yapmadılar.
Hocam öyle de olmalı ya.
Sabaha da kaldı. O oradan arıyor, o oradan
Öyle de olmalı ya.
evet.
arıyor, oraya. Gecenin ikisi de hala transfer konuşuluyor.
Evet.
Bak bir pound'un hesabını yapıyordu Sayın Ahmet Nur Çebi. Yaşadığım için biliyorum. Ya doğrusunu da yapıyor. Ve böyle olması lazım.
Haklı hocam yani.
Öbür başkanlarımız da böyle olması lazım. Uçak uçuyor, kaçıyor, maçıyor. Bırak abi onları.
Ya geçen burada yaptığımız programda biraz Ahmet Bey'in, Sayın Çebi'nin transfer stratejisi üzerine iyi bahsettim. Sonra paylaşmışlar işte herhalde ya sevmeyen ya da muhalif ya da kimse bilmiyorum. <laughs> Ergin Aslan Başkan Çebi'yi öve öve bitiremedi falan. Yani söylediğimde futbol aklını ekonomik olarak süreci iyi götürdüğü, bunu anlattım. Öte yandan bizim için hani Ahmet Bey, Mehmet Bey, Selim Bey falan bu çok önemli değil. Doğru bir iş yapıyor bu adam burada ve biz bunu doğru anlıyoruz. Ama yarın gel oğlum Ghezzal sana 3,5 milyon euro dediği zaman bunun yanlış olduğunu yine biz anlatacağız yani
Tabii.
Yani.
burada. O yüzden ben de o konudaki şeyini beğeniyorum Ahmet Bey'in. Geçen sene Beşiktaş şampiyonluğa giderken bak Alanyaspor için ne dedin sen Aykut İnce? Paraları Zamanda alıyorlar.
Tabii tabii.
Tabii bu kulüplerde de büyük kulüplerde 100 yıldır kimsenin parası kalmadı. Aldılar elbet ama şimdi bunu hani alnının teri soğumadan verdiğiniz zaman o adamın aidiyeti daha başka oluyor. Yani Sayın Başkan'ın geçen sene en önemli katkılarından biri de ayın biri o futbolcular hesaplarına girdikleri zaman o paraları orada görmesi oldu. Çünkü adam buraya tabii kaşına gözüne gelmiyor ki bu adam.
Onu Sergen Hoca da söyledi.
Kıta değiştirip buraya para kazanmaya geliyor. Yani bizim hoca az önce gurbetçiler dedi. Tabii öyle tabirler kullanıyor. Şimdi oraya Almanya'yı çok sevdiği için değil, insanlar 50'lerde, 60'larda, 70'lerde para kazanmaya gidiyorlar. Futbolcular da buraya para kazanmaya geliyor.
Herhalde canım.
Gidenler de 3 ay 5 ay sonra geliriz dediler. 50 sene oldu daha gelemediler.
Oldu. <laughs> Zamanında al.
<laughs> Gol.
Ah be.
O.
İyi bir çıkıştı.
Biraz fazla mı vardım yani heyecandan <laughs> gol diye ki öyle gözüktü.